Tarla kuşu ile yavruları. İlkbaharın başlangıcında bütün kuşlar yumurtalarının üzerine oturup yavru çıkartırlarken bir tarla kuşu bütün vaktini zevk ve eğlenceyle geçirmiş. Bu en önemli görevini hatırlamak bile istememiş. Fakat yazın ortalarına doğru aklı başına gelmiş. Telaşla yumurtlamış ve mevsim geçmeden yavrularının çıkmaları için Allah'a dua etmeye başlamış. Endişe ve üzüntüyle geçen günlerden sonra yavrular birer birer yumurtalardan çıkmışlar. Sararmaya başlayan buğday saplarının arasında neşeli çığlıklar atmaya başlamışlar. Yavrular biraz büyüyünce anne tarla kuşu yavaş yavaş onları yalnız bırakmaya başlamış. Tarlalarda ve bahçelerde dolaşarak yavrularına yiyecek aramış. Yaz mevsiminin sona ermek üzere olduğunu gören anne tarla kuşu bir sabah yuvasından ayrılırken yavrularına "Tarlaya gelip gidenlerin konuşmalarına dikkat edin. Döndüğüm zaman bana anlatırsınız" diye tembih etmiş. O gün tarlanın sahibi ile oğlu gelmişler. İhtiyar adam buğdayları dikkatle gözden geçirdikten sonra oğluna "Buğdaylar olgunlaşmış" demiş. "Bu akşam köydeki dostlarımıza git de yarın sabah ekinleri biçmek için yardımımıza gelmelerini rica et. Mevsim geçiyor, ekinler bozulmasın." Bu konuşmadan sonra baba ile oğul tarladan uzaklaşmışlar. Akşama doğru yuvasına dönen anne tarla kuşu yavruları büyük bir heyecanla karşılamışlar. O gün işittikleri bir kelime dahi unutmadan anlatmışlar. Anne tarla kuşu bütün gün uğraşıp topladığı yiyecekleri yavrularına yedirdikten sonra sakin bir sesle "Şimdilik üzülecek bir şey yok" demiş. "Daha birkaç gün burada yaşayabiliriz. Yalnız siz tarlaya gidip gelenlerin konuşmalarını dikkatle dinlemeyi ihmal etmeyin. Bir tek kelimenin bile benim için önemi büyüktür." Ertesi sabah anne tarla kuşu yine yuvasından ayrılmış. Yiyecek bulmak için uzaklara doğru kanat çırpmış. Akşam olurken yuvasına döndüğü zaman yavrularını bir gün önceki gibi büyük bir heyecan içinde bulmuş. İçlerinden en akıllı olanı o günkü olayı şöyle anlatmış.
Bugün de aynı iki adam geldi anneciğim. Buğdaylara baktılar. İhtiyar olanı genç olana biçme zamanı geçiyor dedi. Köydeki dostlarımız ricamıza aldırış etmediler, yardıma gelmediler. Bu akşam akrabalarımıza git. Yarın sabah tırpanlarını alıp yardıma gelmelerini rica et. Anne tarla kuşu sakin bir sesle şimdilik üzülecek bir şey yok yavrularım demiş. Yarını da rahat rahat yuvamızda geçirebiliriz. Sözlerimi unutmayın. Yarın tarlaya yine gelecek olurlarsa konuşmalarına dikkat edin. Akşama bana anlatırsınız. Ertesi sabah anne tarla kuşu yine yuvasından ayrılmış. Birkaç saat sonra çiftçiyle oğlu gelmiş. Tekrar buğdayları gözden geçirmişler. İhtiyar adam oğluna, "Akrabalarımız da yardıma gelmedi," demiş. "Yarın sabah annenle kardeşini de yanımıza alıp erkenden buraya gelelim. Gücümüz yettiği kadar çalışırız. Artık biçme işini ne zaman bitirirsek bahtımıza. Daha çok gecikmeyelim. Buğdaylar bozulacak," demiş. Anne tarla kuşu akşam yuvasına dönünce yavrular onu yine heyecanla karşılamışlar. O gün işittiklerini bir kelime dahi unutmadan anlatmışlar. Anne tarla kuşu büyük bir üzüntüyle "Yavrularım," demiş. "Artık kendimize bir yuva yapacak başka bir yer aramanın zamanı geldi." Bu sözlerden sonra havanın kararmış olmasına aldırış etmeden hep beraber uzaklara göç etmişler.